Geliyorum. Sayın Kılıçdaroğlu'na burada sesleniyorum. İşte demokrasi ise budur. Marjinal grupların on beş, yirmi, otuz kişi çapulcunun arkasında onlara ancak yetkisi yetebiliyor.
Ben bugün burada Hüseyin Aygün'e seslenmek istiyorum. Bugün dokunulmazlığın var. Bugün o dokunulmazlığın arkasına sığınıyorsun ama yarın o kalktığı zaman senden bu millet hesap soracak. Bunu hiçbir zaman unutma. Ayrıca bir de Kılıçdaroğlu'na sesleneceğim. Diyor ki bizim gençliğimiz var. Sizin gençliğiniz gençlikte, buradakiler ihtiyar heyeti mi? Buradaki de gençlik. Vatanını milletini seven gençlik. Burada, burada yıkılmadık, ayaktayız.
İşte gerçek, işte demokrasi bu. Yani oradaki insanlara para verip topluyorlar ama buradaki insanlar kendi iradesiyle herkes burada.
Gel abi.
Cümle ben söyleyeceğim.
Gel abi.
Bak. Kemal Kılıçdaroğlu istediği kadar ürsün, istediği kadar konuşsun. Konuşmalara boşuna bir kelime daha söyleyeceğim. En büyük Allah, M H P'ye Allah, C H P'ye kış kış, Başbakan'a alkış.
Bir savaş şu anda yoktur. Terörü bitirdi. Şu anda çapulcularla şey yapmaya çalışıyor. Ama bil ki terör bittiğine göre bu da bitti.
Şırnak nasıl şu anda Şırnak?
Şırnak şu anda çok güzel bir Paris gibi bir yer şu anda gösteriyor.
Kılıçdaroğlu, Kılıçdaroğlu görsün, dinlesin, çanakları alsın, mutfağa koysun. Yalnız bizi de burada izlesin. İstanbul'u izlesin bugün. Bugün İstanbul günüdür.
Beyaz T V'ye çok teşekkür ediyoruz. Dürüst yayınları yaptığı için. Beyaz T V'ye çok teşekkür ediyoruz. Dürüst yayınları yaptığı için.
Fazla sözü uzatmadan vatandaşlarıma soruyorum. Yanımda hanımefendi var. Efendim neler söyleyeceksiniz? Bugün ne için buradasınız? Neler söyleyeceksiniz? Bugün ne için?
Her zaman başbakanımızın arkasındayız. üç beş yapı diye yedirmeyeceğiz onu. Boşuna uğraşmayın. Tencere kapa tenceresi de kapak olacak.
Allah başımızdan eksik etmesin başbakanımızı. Yani başka bir şey diyebilemiyorum.
Verelim.
Kasımpaşalıyız biz. Başbakanın her zaman arkasındayız. Kasımpaşa olduğu sürece başbakanımıza hiçbir şey olmayacak. Onlar ne kadar çabalasalar da bu Türkiye'de ondan başkası lider olamayacak.
Siz nereden geliyorsunuz?
Allah başbakanımızı başımıza eksik etmesin. Daima Bursa'dan geliyorum, daima ileri gideceğiz. Bütün dünya devletimizi, milletimizi koruyacağız.
Avrupa duy, Avrupa duy, Avrupa
Hey Avrupa duy!
Ben Recep Tayyip Erdoğan'ın burada olması bekleniyor. Bir de Çeşme'deki coşkuyu siz de.
Başbakanımızı çok seviyoruz, onu sevgiyle saygılıyoruz.
Peki, çok sıcak var. Buyurun.
Müsaade ederseniz birkaç bir şeyler söylemek istiyorum. Biz diyoruz, hepimiz Tayyip'im, Tayyip'iz diyoruz. Hepimiz Tayyip'iz diyoruz. Bir saniye bekleyin lütfen, rica ediyorum.
Efendim hemen.
C N N, B B C mitingle ilgili tek bir kare yayınlamadı. El Cezire on dakika kadar göstermedi. Büyük bir tokat yediklerini gösteriyor bu kalabalık diyorum.
Burada büyük bir coşku var, büyük bir kalabalık var. Hemen yanımdaki arkadaşlara, teyzemize mikrofonu uzatalım. Siz neler söylüyorsunuz?
Kılıçdaroğlu, sen merdivene ters bindin, milleti ters bindiremezsin. Erdoğan'ın gör milletini sahibini, Allah beni versin inşallah. Erdoğan'ın götünün kılı.
Allah beni versin inşallah. Erdoğan'ın götünün kılı. Allah beni versin inşallah. Erdoğan'ın götünün kılı.
Efendim hemen yanımızdakilere uzatmak istiyorum.
Bu ülkede, evet, başbakanımı çok seviyorum.
Başbakan için buradasınız.
Her, her şeyden önce şunu söylemek istiyorum. Biz bu ülkede yaşıyoruz. Kürdü, Türk'ü, Alevisi bizim hepimiz kardeşimizdir. Yıllardır. Benim Alevi arkadaşım da var, Kürt arkadaşım da var. Ben hepsinden de memnunum. Allah da onlardan memnun oldu. Ama bu ülkeyi kimse bölemez. Bu ülke Türk milletine aittir. Türkiye'de başka milletler bölemez.
Ee, C H P hükümetine özellikle çok güzel bir cevap veriyor halkımız. Ee, C H P hükümetine özellikle çok güzel bir cevap veriyor halkımız.
Çarşı varmış.
Gerçek gerçek çarşı taraftarı burada.
Çar, çar, çarşı burada diyor.
Taksim'de değil. Bunu bilsinler. Biz de buradayız.
Peki normalde çarşının yaptığı işlerle ilgili, çarşının yaptığı eylemlerle ilgili siz ne düşünüyorsunuz?
Çarşının bazı eylemleri çok iyi. Yalnız son, son Taksim olaylarında yanlış yoldalardı. Ben bunu söylüyorum sadece.
Olmadı mı bu sefer?
Olmadı.
Olmadı bu sefer.
Yanlış yap.
Peki. Gel abi gel.
Beyaz T V yayıncılığına teşekkür ediyoruz önce gerçek haberler verdiği için. Beyaz T V yayıncılığına teşekkür ediyoruz önce gerçek haberler verdiği için.
yüz sene önce Abdülhamit'e yapılan şerefsizliklerin bedelini yüz sene ödedik. Artık bunu yedirmeyeceğiz, yemeyeceğiz.
Tamam, peki. Sakin olun. Peki.
Ona saygı duymak zorundalar. Belki hoşlarına gitmeyebilir. Bizim de hoşumuza gitmeyen şeyler var. Biz bir şey söylüyor muyuz? Yok.
Artık doğalgaz geldi A K P hükümetinden sonra kömür gerek kalmadı ve artık makarna için sıraya da girmiyoruz yani. Büyüklerimiz bunu daha iyi bilir. Makarna, bir paket makarna için neler çekildiğini.
E, üç kişi geldik buraya. Bu arkadaşım Büyük Birlik Partili, diğer arkadaşım M H P'li. E, bu anlamsız e, saçma sapan e, ağaç ile e, başladığını iddia ettikleri şeye karşılık bir cevap niteliğindedir. Emin olun, insanların bu vakur davranışı olmasa da daha farklı yerlere sürüklemeye çalışıyorlar. Bizlerin vakur tavrı devam edecek. Çünkü
Biz ticaretle uğraşıyoruz. Bizi devamlı kuşkularla, şüphelerle yatırım yapamayacak hale geliyoruz.
Ne yaptı benim memleketimde C H P? Sadece Kürtleri tek tek yöne, tek yöne sürükledi. Kürtleri devletsiz, Kürtleri politikasız, Kürtleri yurtsuz yapmaya çalıştılar. Ama Kürtleri artık uyandılar. Ben bin dokuz yüz doksan dörtte Esenyurt'ta minibüsçülük yapıyordum. Benim rahmetli dedem dedi, oğlum ben bu gece bir rüya gördüm. Benim rüyamda dedi birisi geldi belediye başkanı oluyor ve üç, üç dönem başbakanlık yapıp devlet başkanı olup ülkenin felakete kavuşacağını ve bu başkanın evliya olduğunu. Ben buna inanıyorum. Canımla malımla feda diyorum. Diyorum ki Tayyip Erdoğan, anam babam sana kurban diyorum. Başka bir şey demiyorum.
Samimilerse eğer P K K terör örgütü propagandalarıyla beraber yapmazlar bu propagandayı. Tek başlarına özgürce bayraklarını alıp direnirler. Biz de destek veririz.
Çağdaş demokratik bir e, çağdaş demokratik bir e, bayan olarak sonuna kadar destekçiniziz.
Halkı isyana davet eden C H P Yargıtay Başsavcısını
Göreve çağırıyorum.
Peki. Şimdi
Orada kırdılar, döktüler. Taksim'de burada kırık yok, dökük yok, hiçbir şey yok, polis yok, gaz bombası yok. Bakın sevgisiyle her taraf.
Anda burada milyonlarca insan var. Anda burada milyonlarca insan var.
İşte Tahrir burası. Gazeteciye selam söyleyin. Bu lafı söyleyen gazeteciye. Tahrir burası, Tahrir.
Bizi sokağa dökmesinler, sakın dökmesinler. Bak sabrediyoruz.